Vaaz 29, Dar Kapı. Vaaz 29, Dar Kapı. Kutsal yazılarımızı açalım. Matta 7'ye. Matta 7, 13. Tekrar İsa vaazına devam ediyor. Matta 7, 13, 14'ü okuyacağım. İsa dedi ki, dar kapıdan girin. Çünkü yıkıma götüren kapı geniş ve yol enlidir. Bu kapıdan girenler çoktur. Oysa yaşama götüren kapı dar, yol da çetindir. Bu yolu bulanlar azdır. İsa'nın döneminde Filistin'deki pek çok kent tepe üzerinde kurulmuş ve surlarla çevrilmişlerdi. Akşamüstü kent kapıları kapanırdı ve kimsenin girmesine izin verilmezdi. Güneş batmadan önce tarlada çalışan halk kente giden uzun, dik ve dar yola koyuldular. Koyulurdu. Millet geceyi kent dışı geçirmekten korkarak gecikmemek için acele ederdi. İsa Tanrı'nın egemenliğine girmeyi kente giden dar yolla tırmanışıyla karşılaştırdı. Hazır olmayıp sonsuz evimizin dışında bırakılmamak için dikkatimizi hedeften alarak hiçbir şeye izin vermemeliyiz. Yol yukarı doğru ve zor olmasına rağmen vazgeçip geri dönmemeliyiz. Geri dönmemeliyiz. Aşağı inmek daha kolay değil mi? Ama size geceyi geçirmek için güvenli bir yer sağlamaz. Ben dar yol düşününce gıda çarşısını düşünüyorum.
Kaçınız gıda çarşısını tanıyorsunuz? Biliyorsunuz. Gıda çarşısı A'dan Z'ye kadar her şeyi satan sanayi bölgesine benzeyen bir markettir. Bir dükkandan yolun karşısındaki dükkana kadar 3 arabanın eni kadar bir mesafe bırakmışlar. Çok dar bir şey. Herkes satılan eşyaları dükkanlarının önünde, yani göstermek için dükkanın önüne koyarlar. Ve herkes arabasını ve kamyonetini dükkanın önünde park ederler. Ne kadar mesafe bırakılır o yüzden? Belki bir araba geçirebilirsin oradan. Belki bir tanesi. Şanslı olursanız çarşıyı gezmek için, yani o dar sokaklardan böyle dolambaçlı falan bir şekilde geçirebilirsiniz. Ama belki arkasında iki araba karşınıza gelen bir kamyona rastlayabilirsiniz. O zaman yol vermek için ne yapmalısınız? Geri gitmeniz gerekiyor. O yüzden böyle dar sokakta geri gitmeye çalışıyorsunuz. Çok çok zor. Bir gün bir kamyon bizim arabamızı sıyırdı falan geçerken orada. Çak gider ve devam eder. Yüklü büyük bir kamyonu kesinlikle oraya sokmak istemiyorsunuz. Yani mecburen olursa o yüzden girersiniz ama onun dışı girmek istemiyorsunuz. Ben dar bir yer düşününce belediye otobüsüne binmeyi düşünebilirim. İzdiham zamanlarında arkasından ta önüne kadar otobüsler, yani otobüs koridoru ayakta duran bir millet var, tıklım tıklım. Tutunacak bir yer bulmak da zor. Orada duruyorsun ama orada uzanabilirsiniz ya da aşağıya üç kişi her tarafta. Evet. <laughs> Genelde benim laptop çantam var yanımda.
Onu tutmak, aynı zamanda bir başka bir şeye yani tutunacak bir yer bulmak zor. Böyle gidiyorsunuz da otobüs bu tarafa o tarafa gidiyor. Şeyim var, bir omuz kayışı da var. Ama onu giyersem böyle bu şekilde mutlaka bir başka yolcuyu rahatsız ediyorum. Çok dar, yani sıkışık bir halde orada kalıyoruz ayakta. Bazen havalimanından dönerken hem metro hem de otobüsle evimize gidiyoruz. İzmir'de aslında metro o kadar sıkışık değildir. Yani hala yer var. Otobüs biraz daha zor olabilir. Ama İstanbul'daki metro bambaşka bir şey. Bir kere ben dedim Melek, yani taksiyle havalimanından Taksim'e gitmek için yani 50 TL çok pahalı. Hadi gidelim metroyla. Çünkü ta havalimanından Taksim'e giden şey var. Melek diyor ki ya David, bu çok zor olacak. Dinlemedim. Hadi bir deneyelim dedim. Biniyoruz metroya. İlk olarak bomboş, tamam. Havalimanında son durak. Ya da dönünce ilk durak. Biniyoruz, ondan sonra doluyor, doluyor, doluyor. Ne yapacağız bu bagajla? Nasıl çıkacağız? <laughs> Neredeyse imkansız yani. <laughs> Evet.
Bir de tren değiştiriyorsun.
Tren değiştiriyoruz, evet. Yani iniyorsunuz, ondan sonra bir merdiven çıkıyorsunuz, ondan sonra iniyorsunuz tekrar, tekrar binmeye çalışıyorsunuz büyük bagajla. Olmadı, olmadı. Melek haklı çıktı. İzmir'de Bostanlı tarafında çarşamba günleri bir pazar var orada. Pek çok kişi pazar çantalarıyla otobüse binmeye çalışıyor. Otobüs şoförleri insanlara geri gönderirler. Hayır, girmeyeceksiniz. Büyük çantası veya pazar arabası, görüyorsunuz büyük bir pazar arabasıyla binmeye çalışıyorlar. Ama şoför izin vermiyor. Bunun için otobüse binmek o durumlarda çok dar oluyor. Pazar çantam var yanımda.
Cennette giden otobüse binmeye çalışıyorum çantamda. Fakat otobüs şoförü olan İsa Mesih bagajımla kapısı dar olan otobüse binmeme izin vermiyor. Giremiyorsun bununla. Dağdaki vaazında İsa şöyle demişti. Yani Matta 7:13 okumuştuk. Şu an Matta 7:12. İsa ne söylemişti daha bu ayetten önce? İnsanların size nasıl davranmasını istiyorsanız siz de onlara öyle davranın. Çünkü kutsal yasanın ve peygamberlerin söylediği budur. Bu altın kural. Altın kural. Altın kural çok şeyi yasaklıyor. Altın kural çok şeyi yasaklıyor. Çantamda cennette giden otobüse binmemi engelleyen neler var? Neden giremiyorum bununla? Yanımdakilerden cennette yasak olup da otobüse binmeme engel olan şeyler nelerdir? Çantamdaki en büyük şey kibir. Ama kibirim olmadan nasıl yaşayabilirim ki? En sevdiğim şey budur. Benim kibirim. Bana karşı gelen her şey, herkese karşı kendimi savunuyorum. Kibirimle. Hatta yetkililere karşı geliyorum. Direniyorum onlara. Bana ne yapacağımı kim söyleyebilir? Hiç kimse. Hiç kimse. Kral benim. Ben, ben, ben. Benim fikrim en önemlidir ve ne pahasına olursa olsun onu koruyacağım, okşayacağım. Fakat İsa bana bu çantamdaki bu malzemeyle cennette otobüse binemeyeceğimi söylüyor. Giriş dar. Giremeyeceğim bununla. Kibirim bir yana koymam lazım. Çantamda daha neler var?
Çıkarcılık ve onun kuzeni bencillik. Yanımda tutuyorum. Evet, evet. Sevdiğim şey bu. Bunu bırakamam. Kazanan hep ben olmalıyım. Hep ben. Başıma buyruk olmalıyım. Ben, ben, ben. Her zaman başıma buyruk olmazsam yaşayabileceğimden emin değilim ki. O yüzden kibirim yanında ben tutayım benim çıkarcılığım. Belki orada durabilir. Daha neler var çantamda? Çok önemli benim için öğreti. Öğreti. Gerçek olmayan ama inanmak istediğim çok şey var. Gerçek olmayan ama inanmak istediğim çok şey var. Ancak bu neden o kadar kötüymüş? Yani eğer gerçek o kadar mı önemli ki gerçeğe inanmam lazım? Neden inanmak istediğim her şeyi inanamam ki? Ne fark eder? Çünkü kendi düşüncelerimi, kendi öğretimi seviyorum. Çantamda daha neler var? Eyvah, eyvah, dünyasallık, dünyasallık. Bu çok gerekli. Modaya uymam lazım. Moda, moda. Dolabımı elbise ve ayakkabılarla doldurmam lazım. Moda. Zamanımı beni eğlendiren müzik, televizyon ve oyunlarla geçirmem lazım. Eğlenmek şarttır. Şarttır. Etrafımdakiler acı çekseler de, müjdeden mahrum olsalar da umurumda değil. İyi işler için hiç vaktim yok. Eğlenmek şart. Eğlenmenin ne sakıncası var? Filmler ve oyunlar. Hiç kimseye zarar vermiyorum. Ya dünya sağlığımı nasıl bırakabilirim ki?
Bir gözyaşlarıyla bırakıyorum orada. Çantamda daha neler var? Oh, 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 oh. Oh. Nasıl paylaşabilirim bunu sizinle? Yalancılık. Yalancılık. Bu paket çok büyük değildir aslında. İşimi kolaylaştırmak için küçücük, yani pembe bir yalan söylersen ne sakıncası var? Küçük değil mi? Pembe, tam kırmızı değildir. Bunun için Allah beni gerçekten cennet dışı bırakır mı? Küçük bir yalan için. Ne de olsa Türkiye'de bürokrasi öyle çok ki arada bir herkesin küçük bir yalan söylemesi gerekiyor. Değil mi? Yalancılık. Çok istediğim ve sevdiğim şey. Nasıl bırakabilirim bir yanda? Çantamda daha neler var? Daha neler var? Siyah bir çanta. İçinde neler olabilir? Ahlaki yozlaşma. İçinde neler var? Paylaşmak istemiyorum. Paylaşmak istemiyorum. Hiç kimsenin kötü düşüncelerimi ve tutkularımı bilmesini istemiyorum. Bunu başkaları görmese de çantamda biraz yer tutuyor. Otobüs şoförü onunla otobüse binmeme izin vermiyor ama ahlaki yozlaşma çok sevdiğim ve gizli tuttuğum şey. Çantamda cennete gitmeyen daha neler var? Oh no.
Benim kötü alışkanlığım var. Ne diyorsa. Bunlar gerekiyor yolunda değil mi? Kimseye zarar vermiyorum. Sadece benim işim. Neden bu giremiyor cennette? Sigara ve alkol. Bunlar sadece bana zarar veriyor.
Kaçak çoğaldı da ondan.
Ha?
Kaçak sigaralar çoğaldı.
Kaçak.
Ondan tutuyorlar otobüsler. Espri yaptım.
Üzerinde ne yazıyor? Sigara içmek öldürür. Bu Allah'ın mesajı değil, bu insanların. Ama bunları seviyorum. Nasıl bırakabilirim ki? Nasıl vazgeçebilirim ki? Peki cennet o kadar mı saf ve temiz ki ben bunları, benim kötü alışkanlarımı götüremem ki? Hüzünlü bir şekilde ben buraya koyayım. Benim kibirime, benim yoluma tutamazsam, neye iman etmek istersem iman edemezsem, dünya sağlığıma devam edemezsem, yalan söyleyemezsem, düşüncelerimin pak olması gerekiyorsa, sigaralarımı tutamazsam, bu otobüse binmeyeyim bari. Kapısı çok dar. Bak, başka otobüs geliyor. Ha, çok yer var o otobüste. Mutlaka o otobüse çantamla, eşyalarımla binebilirim, değil mi? Şoför bey, şoför bey, çantamla bu otobüse binebilir miyim? Tabii ki. Tabii ki bu otobüste o şeyler için bol bol yer var. Peki nereye gidiyorsun şoför bey? Mezarlığa gidiyorum. O mezarlıktan hiç diriliş yoktur. Sonsuza dek orada ölü olacaksınız. Peki başka bir yere gitmiyor musunuz?
Evet. Kısa bir süre cehenneme uğrayacağım. Binin. Bol yer var. Çünkü benim otobüsüm diğerinkinden çok geniştir. Yer var sizin için. Peki otobüstekilerle konuşayım, seyahatin nasıl gittiğini biraz öğreneyim ben. Bu otobüsü nasıl buldunuz? Yol engelli. İsa çok engel koydu yolumuza diğer otobüsü kullanalım diye. Ancak biz bu otobüsü seviyoruz. Burada ne yapmak istersek yapabiliriz. Üstelik çantamızdaki en sevdiğimiz şeylerle binebiliriz. Peki nereye gittiğinizi düşündünüz mü hiç? Üzerinde pek fazla düşünmüyoruz. Şimdilik biz eğlenmek istiyoruz. En önemli şey budur. Dinleyici. Dinleyici. Hangi otobüstesiniz? Hangi otobüstesiniz? İsa dedi ki, dar kapıdan girin. Çünkü yıkıma götüren kapı geniş ve yol enlidir. Bu kapıdan girenler çoktur. Oysa yaşama götüren kapı dar, yol da çetindir. Bu yolu bulanlar azdır. Hangi otobüstesin?